Erkekler Dile Gelse. Alaton Gratch'tan özetleyen Seçil Uysal. Yazar, kitabında erkeklere ait 7 özellikten bahsetmektedir. 1. Utanç. Erkekler ağlamaz. Erkekler bir konuda bilgi vermediklerinde, cümleleri yarım bıraktıklarında ya da bir şeyi kaçamak bir şekilde ifade ettiklerinde büyük olasılıkla utançtan kaçmaya çalışıyorlardır. Utanç bilinçli olarak yaşanıyor ve bu konuda konuşabilmenin bir yolunu buluyorsak sorun yoktur. Sorun genelde utandıklarının farkında olmadıkları zamanlardır. Erkekler farkında olmadıkları utanç duygusunu eşlerine yansıtırlar. Kadınlardaysa aşırı bir utanç kapasitesi vardır. Sonuç olarak asıl sebep bilinmeden yıkıcı tartışmalar sarmalına giren ilişkiler ortaya çıkar. Kadınlar çaresiz kurbanlar gibi gözükse de bir süre sonra asıl kurban kişinin kendisi olur. Yazar, erkeklerde var olan utancı yenmek için 3 teknikten bahsediyor. Aptalca sorular sormak, gülmek ve düşünmek. Bu teknikler sevginin türevidir. Sevgi duygusu utanç duygusunu aşabilir, hatta iyileştirebilir. Daha kalıcı bir iyileşme için bu sevginin içselleştirilmesi ve kendini sevme biçiminde yeniden düzenlenmesi gerekir. 2. Duygu yokluğu. Ne hissettiğimi bilmiyorum. Erkekler artık açılmaya daha fazla ihtiyaç duyuyorlar ama konuşma içerikleri eskisinden farklı değil. Genelde duygulardan yoksun ifadeler kullanıyorlar. Erkeklerin yıkıcı bir olayla karşılaştıklarında tahammül edebilme yeteneklerinin kadınlara oranla daha fazla olmasının nedeni ruhsal açıdan korkmaları ve ızdıraplarını felsefeye ya da etkinliklere dönüştürmeleridir. Bu onlara bazı avantajlar sağlamaktadır. Örneğin stres altında soğukkanlı ve net bir düşünme yeteneğine sahip olmak erkeklere iş hayatında pek çok avantaj getirir. Erkeklerin bir şey hissettikleri ender durumlarda onları dikkatle dinlemek gerekir. Erkekleri incelikle rahatlamaya davet edebilirsek taş duvarlar geçirgenleşir ve erkekler konuşmakla kalmaz, şair bile olurlar. 3. Erkeklere özgü güvensizlik. Üstte olmaktan yoruldum. Erkekler çocukluk dönemlerinde bir yandan annelerini tutkulu bir şekilde sever, diğer taraftaysa babası, kardeşleri, televizyon ona sürekli erkekler serttir, duygularını kontrol et ve kızlarla oynama gibi mesajlar verir. Çocuk annesinden uzaklaşırken annesinin verdiği kadınsılığı taşımaya devam eder. Ama erkeklerin dışsal ve içsel baskıları varlığını devam ettirir. Sonunda çocuk annesinin verdiği kadınsılığı bilinç dışının dile getirilemeyen dünyasına gönderir.
Bu bilinç dışındaki kadınsılıkla baş etme biçimi erkek gelişiminin merkezini oluşturmaktadır. Bu açıdan bakıldığında erkeklerin duygu yoksunluğu kendi kadınca arzularına karşı koruyucu bir panzehirdir. Erkeklerin sorumluluklarından kurtulma isteği, bilinçsiz olarak sevinç gözyaşları da dahil gözyaşı dökmenin yasak olmadığı, anneyle birlikte duran o zamana dönme arzusunu temsil eder. Oysa erkekler başarılı olmalıdır ve sahnede olmayı sürdürmeleri beklenmektedir. Psikolojik iktidarsızlık, erkeğin erkeklik kalkanlarını indirip dinlenecek kadınca bir yer bulmak için duyduğu gizli arzuyu temsil eder. Birçok evlilikte erkekler düşünür, kadınlarsa hisseder. Görüntüde çiftler birbirlerinden şikayet etseler de erkeğin sakin ve mantıklı kalmasını sağlayan şeyi kadının histerisidir. Onun asıl korktuğu şey dışarıdaki değil, içindeki hisleridir. Kadınsa duyguları olan bir eş istemesine rağmen aslında duygularla uğraşma işinden hoşnuttur. Onun istemediği şey düşünmek, iş kararları vermek ve erkek işleri yapmaktır. Erkeğin hisseden, onaylayan, kadınınsa düşünen, para kazanan, aileyi geçindiren figürleri üstlendiği çiftlerde erkek-kadın bölünmesinden bahsederiz. Bu çiftin kadını kendisini himaye edecek bir erkek istediğini, erkeği ise daha duyarlı ve kabullenici bir kadın istediğini belirtir. Ama sorun doğru eşi bulmakla çözümlenmez. Çözüm kişinin kendisinin doğru eş haline dönüşmesidir. Erkekler zarif, duyarlı gibi gözükmeseler de eylemleri ve bazı belirtiler aslında böyle davranmak istediklerini gösteriyor. Ama buna ancak kendi inisiyatifleriyle ararlarsa ulaşabilirler. Buna bir kadının doğrudan etkisi altındayken ulaşmaları beklenemez. Kadınların ikili ilişkilerinde yapması gereken ilk şey erkeğin içine kadını yerleştirmek değil, onun erkekliğini kabul etmektir. 4. Kendine dönüklük. Beni gör, beni duy, beni hisset, bana dokun. Çek yazar Milan Kundera, erkeğin kendi türü içindeki hayatının tamamı başkalarının dikkatini çekme mücadelesidir der. Gerçekten de erkeklerin erkek olduklarını bilmesi onları rahatlatmaz. Bunu tüm ilgililere, özellikle de ilgili olmayanlara herkesin içinde göstermesi gerekir. Erkekler cinsel anlamda ve iş hayatlarındaki başarısızlıklar yüzünden, kadınlarsa fiziksel görünüşlerinden ve sosyal ilişkilerinden dolayı kendilerini yetersiz hissederler. Kendine dönüklük ancak uçlarda yaşandığı zaman patolojiktir. Sağlıklı bir öz sevgi dozu, bilinçsiz olarak yaşanan kendinden nefret duygularına karşı bir savunma dahi olsa, bizi kendimize özen göstermeye ve işte performansımızı yükseltmeye yönlendirmesi bakımından oldukça önemli bir şeydir. Bazı erkekler narsizmini saklarlar. Bu bizi ve kendilerini bir aldırmazlık uykusuna daldırır. Anti-narsistler diyebileceğimiz bu grup, gizliden gizliye yaşadıkları mutluluklarıyla başkalarını kendilerine borçlu, suçlu veya kötü hissettiren profesyonel şehitlerdir. Gözüken inanılmaz kibarlıklarının altında inanılmaz öfkeleri vardır.
Narsizm ve utanç arasında yakın bir ilişki vardır. Büyüklenmek esas olarak utanç duygusunu yaşamaktan kaçıştır. Erkeklerin kendine dönüklüğünde ilk aşamada ona ulaşmak için empati kurmak gerekir. Onu görün, onu duyun, ona dokunun, onu hissedin, ona nasıl seveceğini hissetme konusunda model olduğunuzu düşünerek kendinizi rahatlatın. İkinci aşamada erkeğin kendine dönüklüğünü tanımlamak, onunla yüzleşmek ve onu eğitmek gerekir. Son aşamadaysa kendine dönük erkeğin ne ekerse onu biçeceğini bilmesi gerekir. Bu aşamada onun empati kurması gerekmektedir. Ama narsist kendi acısının dilinden anlar. Bu nedenle onu eleştirirken yarasına basmak gerekir. Kendine dönük erkeğe direkt ve vurucu olmak gerekir. Çelişkili şekilde erkek kendini bunları kaldırabileceği için bir kahraman gibi hisseder. Kendine dönük erkeğin bütün ilişkilerinde almaktan çok vermenin mutlu ettiğini anlaması gerekir. 5. Saldırganlık. Sana patronun kim olduğunu göstereceğim. Erkekler biyolojik olarak saldırganlığa daha yatkındır. Erkek saldırganlığı kendine özgü güvensizlik çatışmasının bir sonucudur. Saldırgan erkeğin hedefi hasmını hazırlıksız yakalamak ve onu kadın boyun eğmeye mahkum etmektir. Saldırgan tavırları olan birisiyle karşılaştığınızda saldırganı sınırlarınızı belli eden bir ilkeyle bilgilendirmeli ve ilkeniz ihlal edildiğinde harekete geçmeye hazır olduğunuzu belirtmelisiniz. Erkeğin saldırganlığını azaltmak istiyorsanız birçok kadının çok iyi becerdiği gibi onun güçlülük duygusunu artırmanız gerekir. Erkeğin bir başarısı için hayran olup onu sevmek kendisini güçlenmiş hissetmesini sağlayacaktır. Bazen saldırganlık bizim beklediğimiz gibi değil, sonsuz bir nezaket içinde gelir. İlişkilerde erkekler yadırganacak kadar uyumlu ve coşkulu olduklarında aslında bu da bir saldırganlık olarak tanımlanabilir. Burada erkek adımlarına karşılık görmediğinde bunları anlamazlıktan gelir ve geri adım atmaz. Onun yerine stratejik kibarlığına kilitlenir ve karşı tarafı suçluluk duygusuna boğan sevgi gösterilerine devam eder. Erkeğin erkekle çatışması kendine özgü, çoğunlukla daha rekabetçi ve savaşçı bir şekildedir. 6. Kendine dönük yıkıcılık. Kendimi öylesine yenik hissediyorum ki, kendine dönük yıkıcılığı olan birçok erkek aşırı erkekçidir. Bu erkeklerin aslında etrafında çok fazla kadınlık olmuştur. Ve şimdi de içlerinde çok fazla kadınlık vardır. Daha çok anne babayla ilişkisi olan kendine dönük yıkıcılık, her yerde hazır ve nazır olan kontrolcü bir anneye elveda, var olmayan sorumsuz bir babaya merhaba demek girişimidir. Kendine dönük yıkıcılık, depresyonun birinci derece kuzenidir. Her ikisinde de kişi kendisi için önemli bir kişiye beslediği kabul edilmesi imkansız, olumsuz duygularla mücadele eder ve sonunda bu duyguları kendisine yöneltir. Farksa kendisine dönük yıkıcılıkta kızgınlıktan çok öfke taşıması ve kişinin bunların içinde tutamayacak kadar zayıf olmasıdır.
Kişi dış dünyaya olumsuz duygularını göstermeye zorlandığını hisseder. En kötü ebeveynler için bile çocuğunun iyi olduğunu görmek en büyük ödüldür. Kendine dönük yıkıcılığın çelişkili ve en sorunlu yönü burasıdır. Saldırganlık kişinin özüne yönelirken ebeveyne karşı düşmanca niyetler saldırganlıktan daha güçlü bir şekilde varlığını korur. Kişi kaybeden olur ve kendisini mutlu görmekten başka bir şey istemeyen ebeveynini ve onların yerini tutan kişileri de cezalandırmış olur. Böylece kaybederek kazanmaya çalışır. Bazı insanlarda kendine dönük yıkıcılık, kendi saldırganlığını kendisine yöneltmekten çok misilleme görme korkusuyla başkalarına saldırganlık gösterme isteksizliği olarak ortaya çıkabilir. Üzücüdür ki kendine karşı yıkıcı olan bir erkekle baş etme yolları hakkında söyledikleridir. Terapist ya da eş ilk olarak tercüman olmalıdır çünkü kendine karşı yıkıcı erkekler duygularını sözcüklerle değil davranışlarla gösterirler. İşin zor olan yanıysa bunu gerçekten duymak istemeyen kişiye tercümeyi geri iletmektir. Davranışı yorumlarken öfkelenmemek gerekir. Bu özellikle baş ederken umursamazlık becerisini geliştirmek büyük önem taşır. Kendine dönük yıkıcılıkta kişi bilinçsiz olarak başarılı olmak istemez. Yardım etmek için hiçbir şey yapmamak gerekir. Bu önemlidir ve çok zordur. Kendine dönük yıkıcılığı olan bir erkekle yakın teması olan bir kişiye verilebilecek ikinci tavsiye ise kendine yardım et ve bir hayat edindir. Bu erkekleri alt etmek için en iyi zaman yeni doğdukları zamandır. Diğer zamanlarda dinlemezler. Onları en zayıf anlarında eleştirerek aslında bunların altından kalkabilirsin mesajı hedeflenir. Ona yol gösterilebilir ama asla sorumluluklar üstlenilmemelidir. 7. Cinsel eylemleme. Yazar, cinsel eylemlemenin diğer altı özelliğinin yoğun bir özeti olduğunu, bu nedenle en sonda incelendiğini belirtiyor.